Bize verilen bu açıdaki komşu açıları bulalım. Öncelikle neyi bulacaktık? Başlangıç noktaların aynı olması lazımdı. Burada bakarsanız başlangıç noktasını hangisidir diye sorduğumda hep bir ağızdan O noktasının bir başlangıç noktası olduğunu söyleyebiliriz. Burası başlangıç noktasıdır. Başlangıç noktası. Diğeri ise ortak bir ışının olmasıydı. Ortak bir kolun olmasıydı. O halde şimdi burada ortak ışınlar hangisi olabilir diye sorduğumda burada bir O A ışını, bir O B ışını, bir de O C ışını. Hangi ışın ortaktır bunlardan sorusuna cevap arayacak olursak da varsayalım O A'yı kabul ettik. Bakarsam O A ışınını ortak kol gibi görürsem O B ışını da O C ışını da aynı tarafta oldular. Halbuki ortak kolu çizdiğimizde ışının biri farklı, diğeri farklı tarafta olmalar, olması gerekliydi. İkisi de aynı tarafta olduğu için bu olmadı. O zaman bunu kaldırdık. Peki şimdi O B'ye bakalım. O B ışını. O B ışını ortak kol dediğimizde sol tarafında bir ışın, O A ışını. Aynı şekilde sağ tarafında da bir ışını, O C ışını olduğu için burası bunun ortak kolu oldu. Bu durumda oluşan A, O, B açısı ile B, O, C açıları komşu açı oldular. Dikkat edersen iki açıda da O B, B O kollarından bahsettik. Yani buradaki A O B ile B O bunların ortak olan kolunu göstermektedir. Ortak kolu bulduktan sonra diğer iki ışın bunun solunda ve sağında olacaktı. Bakıyorum solunda, bakıyorum sağında. O zaman A O B açısı ile B O C açısı komşu açılardır. Okurken de özellikle ortak olan O noktasını ortaya koymaya özen gösteriyorum.